Herkese merhaba. Bugün sizinle Chery'nin yeni amiral gemisi yeni Tiggo sekizin detaylı bir incelemesi için bir araya geldik. Hemen yan profile geçelim. Akıcı hatları ve aerodinamik yapısıyla dikkat çeken Tiggo sekiz, özellikle bu çok kollu şık jantları ve yan aynalardaki zarif tasarımıyla birlikte premium bir hava estiriyor. Hatta dikkat ederseniz hoparlörde Sony imzası var. Bu da ses sisteminin kalitesi hakkında bize ipucu veriyor. Şimdi gelelim en can alıcı kısma, iç mekana. Tiggo sekiz teknoloji konusunda da iddialı. Kokpitin merkezinde büyük ve kesintisiz bir ekran aracın tüm kontrol merkezini oluşturuyor. Buna ek olarak ayarlanabilir ambiyans aydınlatması araca modern ve kişisel bir hava katıyor. Sürücü koltuğuna oturduğumuzda ele oturan çok fonksiyonlu Chery direksiyonu ve dijital gösterge paneli modernliği tamamlıyor. Kapı içlerindeki kaliteli malzemeler ve kahverengi bej tonlarındaki şık döşeme hemen fark ediliyor. Yumuşak dokulu malzemeler, deri koltuklar ve sportif direksiyon simi de içerideki konfor seviyesini arttırıyor. Arka kısma geldiğimizde ise bizi birleşik L E D stop lambası karşılıyor. Chery yazısı ve Tiggo sekiz logosu aracın kimliğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Tiggo sekizin en büyük artılarından biri de yedi kişilik oturma kapasitesi. İşte gördüğünüz gibi arka koltuklar gayet geniş ve ferah. Bagaj kapağını açtığımızda ise o arka koltuklar açıkken bile makul bir bagaj hacmi olduğunu görüyoruz. Ama asıl olay bu koltukların tek hareketle kolayca katlanabilmesi. Bu sayede kocaman bir yükleme alanı elde edebiliyorsunuz. Bir aile S U V'si için mükemmel bir esneklik. Ve merak edilen kısım fiyat. Bu kadar donanım ve konforu bir arada sunan yeni Tiggo sekizin en güncel fiyat listesi burada gördüğünüz gibi iki milyon beş yüz doksan dokuz bin kampanyalı anahtar teslim fiyatı olarak belirlenmiş durumda. Ee, yeni Tiggo sekiz sunduğu donanım, lüks iç mekan ve yedi kişilik genişliğiyle gerçekten dikkat çekiyor. Sizin yeni Tiggo sekiz hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.